Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 8 Eylül 2024 günlerden pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. İki tane olgu paylaşacağım bugün. Bunlardan bir tanesi Samsun'un Atakum ilçesinde. Burada polis ekipleri gece yarısı 02'de devriye geziyor ve bir arabayla karşılaşıyorlar. Arabanın dışında da yerde yatan birisi var. Sonrasında hem yerde yatana hem de arabadaki şahsa irdeleme, inceleme yapacaklar. Kim oldukları, niye o şekilde oldukları ile ilgili. Ama arabada silah ve mermi de buluyorlar. Ve sonrasında arabadan inen OC, ki kendisi Kırklareli'nde Çevik Kuvvet Polis Müdürlüğü'nde komiser yardımcısıymış. Tartışma yaşanıyor. Polis memurlarıyla arasında arbede yaşanıyor. Sonrasında arabada arama yapılıyor. İki tabanca, bir pompalı tüfek, üç de kovan çıkıyor ama iki tabanca da ruhsatlı ve taşıma ruhsatlı. Birisi OC'nin, birisi de abisinin. Pompalı tüfek de zaten taşıyabiliyorlar. Sonrasında ortaya çıkıyor ki alkollü şahıs OC ve ertesi günde düğünü var. Yani düğün öncesi biraz kaçırmış alkolü gibi bir görüntü söz konusu. Buradan tabii ertesi gün düğün olması çok önemli. Polis memurları da şikayetçi olmamış. Sonuçta hem meslektaşları hem de komiser yardımcısı. Konu kapanmış, basına bu şekilde yansımış ama buradan çıkaracağımız ders şu. Hani alkol belli bir ölçünün üzerine çıkılınca ya da alışık olmayınca o içki türüne vesaire sorun çıkartabilir. Bu sorun geri dönülmez de olabilir. Yani çok acı da sonuçlara sebebiyet verebilir. Trafik kazasından bir kavgaya, çünkü sonuç itibariyle bu tür maddeler, alkol, süperego dediğimiz bizim denetimi ortadan kaldırıyor. Bu şekilde hani telafisi mümkün olmayacak bir duruma da sebebiyet verebilir. O nedenle hani hem bilinçli alkol tüketicisi olmakta fayda var hem de dikkat etmek lazım. Şimdi ikinci paylaşacağım olgu acı bir olgu. Bir çocuk ki 5 yaşından itibaren omurgası eğri ve zaman içinde bu artacak ve 16 yaşına gelecek Kardelen Akbay. Şimdi bu çocuğun omurga eğriliğinin ameliyatla düzeltilmesi lazım. Kontrollerle bunca yıl takip edilmiş ama artık iş ameliyatlık aşamaya gelmiş. Şimdi omurga eğriliği ameliyatı, yani skolyoz cerrahisi zor bir ameliyat ve riskler barındıran bir ameliyat. Öyle olunca ilerleyince de eğrilik ki çok ciddi boyutlara varmış. Ben basın yayın organlarında yer alan radyoloji filmini gördüm. Gerçekten çok ileri seviyeye gelmiş omurga eğriliği.
Buna hekimler ameliyata pek de yanaşmamışlar. Yani ameliyat yapılması gerekir ancak hani biz yapamayız, daha tecrübeli bir ekip yapsın şeklinde biraz daha kenara çekilmişler. Tam bu Amerikan sistemi artık. Yani hani risk var çünkü ameliyatta ortaya sorun çıkabilir ve sonra bunun bir hukuki süreci olacağı için defansif tıp denen böyle riskli bir ameliyata girmek istemiyor ilgili hekimler. Kamu bu konuda daha tutucu. Çünkü kamuda hani gelirler az, risk daha fazla. Ama özel sektörde kapitalist bir ülke haline geldiği için Türkiye ne yazık ki parayı verdiğiniz zaman hani her türlü imkana da ulaşabiliyorsunuz. Nitekim öyle de bir durum oluşmuş ve İstanbul'da bir ortopedi hocası hani ben bu ameliyatı ekibimle yaparım. Ameliyata 18 hekim gireriz. Ameliyat 22 saat sürer. Hani ameliyatta ölüm riskini oldukça yüksek. Artı şifaya da kavuşturabilirim ama bunun için 4 milyon TL bir ödemesi gerekir demiş aileye. Bunun üzerine de tabii aile bu parayı temin edemeyince valilikten izinle yardım kampanyası başlatmışlar. Aslında 16 yaşında Kardelen Akbay, yani devlet güvencesi altında ama kamuda bu ameliyatı yapacak hekim bulamayınca bu özel sektörde yapılır olunca da iş paraya dayanıyor. Yani bu bir videomda anlatmıştım. Türkiye'nin kapitalist sisteme iyice girmiş olmasının yarattığı acıları. Çünkü Milli Eğitim Bakanı oluyor, özel okul işletmecisi, Sağlık Bakanı oluyor, özel hastane işletmecisi. Öyle olunca bu olay hani bir kapitale, paraya bağlanıyor ve hani ilgili hekim de bu ödeme yapılması karşılığında hani bu risk ameliyata ben girerim diyor. Çünkü sonuç itibariyle eğer olumsuz bir şey gelişirse dava edilecek, bir sıkıntı yaşayacak. O sıkıntı en azından bir karşılığı olsun ödeme şeklinde değerlendiriyor. Şimdi maalesef kapitalist sistem böyle. Yani parası olanın mutlu mesut bahtiyar olduğu, fakir olanların da şeyin altında kaldığı, sistemin altında kaldığı bir durum söz konusu. Bir videomda bunu uzun uzun işlemiştim. Hani sosyalizm vesaire artık Doğu bloğu da çökünce Sovyetler Birliği vesaire direkt kapitalist sistem kaldı. Ama bu da işte paraya dayalı. Burada aile tabii çaresiz. Yani valilik onay vermiş, yardım kampanyası başlatmışlar. Aslında sosyal güvenlik sistemi içinde bu iş çözülse, çünkü vergi ödüyoruz sürekli, bu işler için ödüyoruz. Burada da ama kamuda bu riske girecek, bu İleride çıkacak olumsuz durumlarla mücadele edecek hekim bulunmamış anladığım kadarıyla ve özel sektörde kapitalist sistem üzerine kurulduğu için oradan bu ameliyatı yapan hekimleri daha yüksek aylıkla istihdam ediyor. Bu tür ameliyatları yapamayan hekimler de işte bir şekilde daha az aylıkla görev ifa ediyorlar. Bu örnek en fazla Amerika Birleşik Devletleri'nde görülür. Yani yıllık en çok para kazanan Amerika Birleşik Devletleri'nde branş kalp cerrahisi ve beyin cerrahisiymiş. Yaklaşık yılda 1,5 milyon dolar kazanıyormuş ilgili hekimler ki bir polis memurunun yıllık geliri 85 bin dolar, bir dahiliye uzmanının 200 bin dolar, işte bir adli tıpçının 260 bin dolar yıllık. Beyin cerrahıyla kalp cerrahı 1,5 milyon dolar kazanıyor yıllık ama sigorta olarak da yani mesleki sorumluluk sigortası olarak da 250 bin dolar ödeme yapıyorlarmış. Yani bu da çok yüksek. Yani bir polisin 3 katı yıllık geliri bedelini sigorta poliçe bedeli olarak ödüyorlar. Öyle olunca tabii daha iddialı, daha iyi ameliyat yapan hekimler daha iyi yerlerde ve daha yüksek ücretle görev yapıyor. Daha az iddialı olan hekimler de daha mütevazi yerlerde çalışıyor. Tam bir kapitalist sistem. Açıkçası yürekleri dağlayan bir sistem ama maalesef ülkemiz bu sistemin içinde.